Manzarayı görünce yine dayanamadım. Güneş çekildi. Yalnız bulutların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir manzara çekmek istiyorum, görüntülemek istiyorum sizin için. Bulutlar çok güzel gözüküyor. Şöyle arkada çiftlikler var. Burada bütün evlerin bahçeleri çok güzel. Şöyle göstereyim. Harika evler var. Amerika'nın en güzel tarafı evlerin, bütün evlerin bahçeleri çok büyük. Kirada da otursanız, kendi evinizde olsa bahçesi kesinlikle oluyor. Yeşillik alan çok. Şöyle sonbahar ağaçlarını da çekmek istiyorum sizin için. Bakar mısınız? Rengarenk olmuşlar. Şöyle çekeyim. Evet, şu çok güzel. Rengarenk ağaçlarla beraber gökyüzünde bulutlar oluşmuş. Birazdan yağmur yağabilir. Evet, burada köpeklerden de korkuyoruz aslında. Hepsinin sahipleri var yalnız. Bazen sahiplerinden kaçıp kurtulan köpekler de oluyor. Yürüyüş yaparken korkulanlar yaşadığımızda oluyor tabii ki. Şu ormanın güzelliğine bakar mısınız? Ağaçların renklerine. Baharda burada gördüğünüz bütün ağaçlar o kadar renkli çiçekler açıyor ki inşallah bahar geldiğinde buradan sizinle çok güzel manzaralar paylaşacağım. Rengarenk. Bütün renklerde ağaçlar oluşuyor şu karşıda gözüken ormanda. Hepsi birbirinden güzel oluyor. Doğa her zaman güzel. Evet, bulutlarla bitirelim. Şöyle çok güzel yağmur bulutlar çıkmaya başladı. Sabah hava çok güzeldi. Yaz havası gibiydi bugün ama kış kendini göstermeye başlayacak yavaş yavaş. İzlediğiniz için teşekkürler.